Nasıl? Bizim limanın o köşe için şey değil mi? Uygun. Hatta fazla bile yani. Oh, aldım.
Oh!
Aldım.
Vay!
Kuzu.
Yapıştı. Sür. Gel böyle gel.
Nereye geleyim?
Sahile gel, sahile gel.
Aynen sahile gelmem lazım.
Atayım mı ben de? Dur.
Şeyi çevir.
Dur. Acele etme, acele etme. Bırak alsın. Bırak alsın. Savaş. Şunu kaldır acık Savaş. Şunu alayım altından. Tamam bırak.
Sahile gel. Gel sahile.
Ver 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 ver.
Tutayım mı gitsin mi?
Gitsin gitsin. Ya senin takıntın yok aslında yok. Ama gitsin biraz büyük yani çok.
Çok büyük aynen.
Umudumuz yoktu ama. Savaş. Sağa gel abi.
Çok gitti ha. Çok gitti.
Sahile inmeye çalış.
Abi burada sıkıntı yok şu an. Düz gidiyor balık. Sıkıntı yok. Ah.
Var mı bir yedi sekiz kilo?
Ne kadar duruyor?
Fazla mı?
O onun üzerinde.
Hadi.
Basmaya başlıyorum.
Haydi bakalım.
Getirmeye başlıyorum abi.
Bu ee,
Oo. Bak ta nerede balık?
Şimdi su, evet evet su üstü de yapabilir.
Yüzledi. Şuradaki şamandıralara gitmesin de.
sola ve sağa gider. Bu çekiyor mu? Ekranı yok bunun. Ekranını açıp.
Ekranı yok da çekiyor. Kırmızı yanıp sönüyor. Çekiyor abi. Sıkıntı yok.
Yani tamam. Hayır, seni tam olarak alıyor mu bilmiyorum.
Tamam tamam abi, sıkıntı yok. Ben artık getirmeye başlıyorum ya. Çünkü oralara güvenmiyorum. Taş olur maş olur.
Yok. Solsa da sağ tarafa gitsen iyi olurdu.
Oh oh. Dur. Dur. Gel buraya. Oha, nereye gitmiş hayvan?
Savaş geldi o geldi.
Ya şu ipi atlamasın. Ondan korkuyorum.
Devam et, devam et, devam et, devam et. İyi oturdu o.
Dur atma dur.
Oha. Ah! Haydi bismillah. Geliyor mu Türkiye rekoru? Şu tekneyi söyleyin, o tarafa gitmesin. Söylesenize.
Abi sola git, sola.
Oha! Çok pis bastı.
Savaş öldürmeye çalış.
Vallahi yorul, yorulursa benimdir söyleyeyim. Allah'ın izniyle.
Haydi bakalım. Geçen senenin intikamı inşallah.
İnşallah. Güzel yer. Tamam tamam, bitti onun işi. Allah'ın izniyle bitti onun işi.
Kılıç mı o ya yoksa?
Yok kuzu gördüm. Komplesi suyun dışında gördüm. Gördünüz değil mi vuruş anını?
Gördüm gördüm.
Abi söyleyin o tarafa gitmesin.
Tamam tamam gitti onlar.
<clears throat>
Ah. Oo. Ah.
Allah belanı girdi.
Şimdi limana dönerse abi şuraya bana yol açarsın değil mi?
Tamam tamam.
Bak.
Balık o tarafa gelirse yol, yol açar mısın bana? Oraya çıkmam lazım.
Tamam tamam.
Kardeşim bence bu tarafa gelsen. Buraya gel gel. Gel sen.
Ya yok onu yapacağız tamam da balık o tarafa giderse ben orada olunca ne olacak? Araya mendirek girecek.
Abi.
Balık nerede Savaş?
Balık önünde abi.
Kakıç var mı kakıç?
Köprü çok. Sahile çek.
Hiçbir şey yok. Kepçe bile yok.
Yavaş kayar düşersin orada.
Tebrik ederim sizi. Tebrik ederim sizi. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Aa. Kaya yok değil mi burada limanın içinde? Var mı?
Var var şuralarda bu tarafa çek sen. Vakit olsaydı keşke.
Hayvan tatlı suya gelince bayılır mı?
Orada direk var. Direk var orada. Direk var önünde.
Yok yok yok. Çek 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 çek.
Önünde direk var. Savaş.
Biliyorum.
Sola kaldır.
Tamam saldım.
Oo çok büyük. Savaş geldi. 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 Tamam.
Oha! Oha! yirmi kilosu var. yirmi kilosu var.
Savaş sağa gel.
Allah garanti.
Öyleyken kaçıyor. Savaş gel buraya.
Oh! Tamam tamam tamam.
Gel gel gel. Plaja gel plaja.
Savaş. Plaja gel.
Şuraya soksam.
Savaş.
Plaja gel.
Oğlum bu. Geleceğim bir dakika durun. Abi Burak abi girer misin benim için suya?
<laughs> Ben de çıkayım da bari.
Abi kalsamasından sokman lazım içeri. Siktir et onu gir.
Kuyruk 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 kuyruktan. Kafayı kaldırma fazla.
Kuyruktan tutamazsın. Al abi. Al abi. Al abi. Solungaçtan kalsamadan gir. Abi sakat. Komple sok komple oradan kaçar.
Oha.
İşte bu.
İşte Türkiye rekoru bu.
İşte bu. Türkiye rekoru. Türkiye rekoru getir abi. İşte bu.
Yerler.
Ah! İşte bu.
Kaymasın adam.
Ver abi.
Sen beni kucakladın lan.
Aa! İşte bu be! Eyvallah! İşte bu! Ah! Ah! Çekiyorsun abi. Devam.
Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum.
Şunu çöz abi kafamdan. Şu, şu misine ya. İşte bu be! Oh! Tartısı olan